Sonunda seni buldum. Masagri. Doktor Masagri. Oldukça iyi gözüküyor. Ve harika bir anlayışa sahip. Ah yazık. Ne kadar da hantal bir genç adam. Ama lanet olası bir psikopatmış. Kan, bağırsak, şiddet ve de acı. Evet, ben çılgın bir adamım. Ama şiddete olan özlemime rağmen ben sanatsal bir adamım. Yaratmak, bir şeyler yapmak ve iyileştirmek. İşte benim dahim. Bunu ben yarattım. Aha. Onu ben iyileştirdim. Kedi yavrularıyla diktim. Ve ona bir bilinç verdim. Bu şapkayı ben diktim. Bundan başka kimsesi yok. Yürüyemiyor. Bu yüzden kaçamıyor. Ve ben onun hayatına borçluyum. Minik evcil hayvanım. Ve onun adı Uşka. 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 <laughs> Yeter bu kadar dırdır. Operasyon. Hatırlayamıyorum, bu şey bilinç mi açıyordu yoksa uğraştırıyor muydu? Tamam, bunu öğrenmenin tek yolu ise... Uşka, gözetlemek yok. Üst kata çıkar ve sakın içine bakma.
Sabır, alçakgönüllülük ve fedakarlık. Masakri'nin istekleri ne olursa olsun Uşka onlardan kalbine giden yolu gördü. Uşka yaralıydı. Bu onun ihtiyaç duyulduğu anlamına geliyordu. Bu da onun sevildiği anlamına geliyordu. Ama yine de ilişkinin temeli korkuydu.
Ha? Sana içine bakma demiştim. Söylediğimi yapmak bu kadar zor muydu? Ne anlıyorsun Uşka? Özür dilerim. Lütfen özür dilerim. Özür dilerim. Hadi ama Uşka, bana asla itaatkarlık etmeyeceğini biliyorum. Hadi odana git de ben burayı temizleyeyim. Bana asla itaatkarlık etmeyeceğini biliyorum.
Masakri ve Uşka böyle yaşıyor. Kendi küçük dünyalarında iki tuhaf ucube.